Bir dönem ikinci Bulgar İmparatorluğu'na da başkentlik yapan Tırnova şehri, tarihler bin sekiz yüz seksen üç yılını gösterdiğinde alışılagelmedik olaylarla duyulmaya başlamıştı. İnanması güç olaylar resmi belgelerle Osmanlı'nın başkentine kadar ulaştırılmıştı. Tırnova Naibi Ahmet Şükrü Efendi'nin konuyla alakalı başkente gönderdiği mektup, devletin o dönemki resmi gazetesi olan Takvim-i Vekai'nin altmış sekizinci nüshasında ahaliye aktarılmıştı. Tırnova Naibi Ahmet Şükrü Efendi'nin konuyla alakalı başkente gönderdiği mektup, devletin o dönemki resmi gazetesi olan Takvim-i Vekai'nin altmış sekizinci nüshasında şu şekilde yer almıştı. Tırnova şehrinde cadı zuhur etmiştir. Görünmeyen varlıklar insanların üzerlerine taş, toprak, tabak, çanak, sahan gibi eşyaları atıyorlar. Evlere girerek bohça ve yastıkların yerlerini değiştiriyorlar. İnsanlara sorduğumuzda üzerlerine bir camış oturmuş gibi ağırlık hissettiklerini beyan ediyorlar. İki mahalle ahalisi hanelerini terk ettiler. Cadı dedikleri bu varlıkların ahaliye zarar vermesi üzerine cadıcılık ile meşhur olan Nikola namlı birisiyle sekiz yüz kuruşa pazarlık edildi. Adeta Witcher oyunundan alınmışçasına duran vaka böylelikle resmi kaynaklarla tarihi hafızada yerini almıştı. İnsanlar korkuyla evlerini taşımıştı. Yaşadıkları sorunlar ve huzursuzluğun bir türlü geçmemesi üzerine cadıcı olarak bilinen Nikola Efendi'ye ulaşıldı. Nikola hemen işe koyuldu ve bölgede çeşitli gözlemlerde bulunmaya başladı. Kadı Ahmet Şükrü Efendi ile birlikte mezarlığa gitti ve mezar yönünün tespiti için parmağına taktığı bir tahtayı çevirerek bakınmaya başladı. Cadı avcısının namını bilenler tahtanın büyüsünden eminlerdi. Nikola'nın tespitine göre Tetikoğlu Ali Alemdar ve Abdi Alemdar şüphe uyandırıcı iki mezara sahipti. Bu iki kişi yaşadıkları süre boyunca Yeniçeri Ocağı'nın en azılı suçlularından biri olarak anılmış, ilerleyen yaşlarından dolayı da cellatlardan nasibini alamamış ve ecelleriyle ölmüşlerdi. Nikola Efendi mezarların kazılmasını buyurdu. Tedirgin halk hemen işe koyuldu. Cadılı olduğu söylenen mezarlar açıldığında şok edici bir manzara onları karşıladı. Cesetler bozulmamıştı. Gözleri kan çanağı gibiydi ve dahası cesetlerin kılları ve tırnakları da uzamıştı. Kadı Ahmet de gördüğü vaziyetle şaşkınlığa uğramış ve Nikola ne derse yapmaya hazır hale gelmişti. Cadıcı Nikola cesetlerin büyülü olduğunu ve yüreklerinin haşlanıp göğüslerine kazık çakılması gerektiğini söylemişti. Bu kazık çakma yöntemine daha önceleri Evliya Çelebi'nin seyahatnamelerinde de rastlanılmakta. Obur Dağı'ndaki izlenimlerinde üstlerinden ateş saçan yüzlerce obur, yani eski adıyla cadı birbiriyle savaşa tutuşmuştur. Savaş sağır edici gürültüyle sabaha dek sürmüş, gökten yere sayısız eşya ve insan uzuvları yağmıştır. Cadıları zapt etmek için de bazı kimselerin onların göbeklerine kazık çaktığından bahsedilmiştir. Tırnova'daki cesetlere de kazık çakılmış ve üzerlerine kaynar su dökülmüştür. Ancak bir değişiklik göremeyen Nikola ikinci yöntem dediği cesetlerin yakılmasını çözüm olarak sunmuştur.
Bilimsel bir yaklaşımın olmaması ve dönemin yetersiz tıp bilgisi olayları tamamıyla farklı bir boyuta taşımıştır. Dönemin siyasi şartlarını da göz önünde bulundurduğumuzda olayın bir tesadüf olmadığı göze çarpmaktadır. Nitekim Yeniçeri Ocağı henüz yedi sene önce kaldırılmıştır. Birden fazla tarihçinin de ortak görüşü bu vakanın Yeniçerilere karşı bir cephe olduğu yönündedir. Ocağın kapatılmasının yanında Bektaşiliğe de tepki olmuş ve Bektaşilerle Yeniçerilerin Balkanların uzak yerlerine gitmelerine sebep olunmuştur. Tırnova'da yoğun Bektaşi nüfusuna sahip olmasıyla bilinmektedir. Sünnileştirme politikasının etkilerinden meydana gelen Tırnova vakası da dolayısıyla fazlasıyla politik bir arka plana sahiptir.